Herkese selamlar. Sonunda şu Shadow Fight iki ile kurdum. Ee, kaldığımız yerden devam edelim.
Shadow Fight iki en taşaklı silahlar üç.
Shadow Fight üç En taşaklı karakterler Part iki. Bu amcık orospu çocuğu ibnenin tohumu da israfı pezevenk orantısız güç kullanıyor. İkinci roundda anamızı sikiyor. Her erkeğin hayalindeki hatun Scorpion kunayisine benzer aletle dövüşüyor, çok taşaklı. İsteksiz sikişten kulaksız çocuk doğar dediler, yarraksız çocuk doğdu amına kodumun orospu çocuğu.
Aleykümselam.
Friendly fire açıp saldırıyor, amcık boncuk işler yapıyor. Shadow Fight üç En taşaklı karakterler Part iki. Bu amcık orospu çocuğu ibnenin tohumu da israfı pezevenk orantısız güç kullanıyor. İkinci roundda anamızı sikiyor. Her erkeğin hayalindeki hatun Scorpion kunayisine benzer aletle dövüşüyor, çok taşaklı. İsteksiz sikişten kulaksız çocuk doğar dediler, yarraksız çocuk doğdu amına kodumun orospu çocuğu. Friendly fire açıp saldırıyor, amcık boncuk işler yapıyor. Shadow Fight.
Outlast en taşaklı karakterler bir. Bu
Yapamazdım ki hani yani interneti kapatınca bir şey oldu Zeki. Bu interneti ben bir kere interneti kapatmıştım. Bunu kuruyordum, bu hileyi. Orada o yayın gitmişti. Yayın gitmesin diye ben şey yaptım.
yetmiş manda ile sikişmiş orospu çocuğu ilk oyunda peşimizi bırakmıyor, am kafalı ne orantısız güç kullanıyor. Sünnetçime benzeyen ibne parmaklarımızı kesiyor. Ey fetişi var galiba ibnenin. Asansörde bunu öldürdükten sonra açık kalmış götünü sikmiştim bunun. İyi mi kötü mü ibnemi anlayamadığım bu amcık hastaneden çıkmamamız için kırk takla atıyor. Outlast en taşaklı karakterler bir. Bu yetmiş manda ile sikişmiş orospu çocuğu ilk oyunda peşimizi bırakmıyor, am kafalı ne orantısız güç kullanıyor. Sünnetçime benzeyen ibne parmaklarımızı kesiyor. Ey fetişi var galiba ibnenin. Asansörde bunu öldürdükten sonra açık kalmış götünü sikmiştim bunun. İyi mi kötü mü ibnemi anlayamadığım bu amcık hastaneden çıkmamamız için kırk takla atıyor. Outlast en taşaklı karakterler bir. Bu yetmiş manda ile sikişmiş orospu çocuğu ilk oyunda peşimizi bırakmıyor, am kafalı ne orantısız güç kullanıyor. Sünnetçime benzeyen ibne parmaklarımızı kesiyor. Ey fetişi var galiba ibnenin. Asansörde bunu öldürdükten sonra açık kalmış götünü sikmiştim bunun. İyi mi kötü mü ibnemi anlayamadığım bu amcık hastaneden çıkmamamız için kırk takla atıyor. Outlast en taşaklı karakterler bir.
Bu yetmiş manda ile sikişmiş orospu çocuğu ilk oyunda peşimizi bırakmıyor am kafalı ibne orantısız güç kullanıyor. Sünnetçime benzeyen ibne parmaklarımızı kesiyor. Ey fetişi var galiba ibne. Asansörde bunu
What the hell?
öldürdükten sonra açık kalmış götünü sikmiştim bunun. İyi mi kötü mü ibnemi anlayamadığım bu amcık hastaneden çıkmamamız için kırk takla atıyor. Outlast en taşaklı karakterler.
Ortalığı aldım. Outlast. Yo, yeraltı karakteri. Yeraltı karakteri değil. Gölgenin insan halini gösterdim o yüzden. İnsan halini yapayım dedim.
bir. Bu yetmiş manda ile sikişmiş orospu çocuğu ilk oyunda peşimizi bırakmıyor am kafalı ibne orantısız güç kullanıyor. Sünnetçime benzeyen ibne parmaklarımızı kesiyor. El fetişi var galiba ibne. Shadow Fight Arena en taşaklı karakterler bir. Bu amına koyduğumun ibnesi ikinci oyundayken daha erkeksiydi, şimdi tam nonoş olmuş mıt salağı. Eskiden görünmez olurdu, şimdi de görünmez oluyor ama ibne blok kırıyor. Bu obez orospu çocuğu uzak mesafeden bile
Ne ne alaka?
sizleri hamile bırakabilecek bir yarrağa pardon silaha sahip. Bu amcık maymunu domaltıp sike sike öldüreyim orospu çocuğu asasının üstüne çıkıp soytarılığın kitabını yazıyor ve can dolduruyor. Habeşistan'ın maymun kralı orospu çocuğu evrimleşememiş galiba. La buraya kadar izledin mi cidden? Sen kralsın reis, beton yetmez.
Bu olmasa. Bir de. Shadow Fight iki yayını diye geldiler. Ah, bana bak. Of, çok iyi. Setin özelliği var mı? Gölge geliyor ya bir anda. Gölge geldiği için küçük hız kazanıyor ya.
Aha, dur dur, Karabasan yeni video atmış. Hemen izlemeliyim. Hemen izlemeliyim. Hemen. Gir. What the hell? Nerede lan? Video yok. Video yok lan. Video G G oldu. Lan video yok. Bu mu? Yok, bu değil. Ulan nerede bu? What the hell?
Ay göz şeysiz girdik. Kötü oldu. Bütün oyunu bununla geçtim. Onu düzeltmem lazım ama düzeltemeyeceğim.
Anında yüz T L indirimi kaçırma. Burger
Oh,
Bu hangi
Yenebilirim gibisinden bir hype'tayım. Bu ne oğlum? Bu ne kadar düşük hasar. Bloklayınca hiçbir şey yapamıyorum. Hop hop hop. Güzel. Ay güzel de. Hop hop. Tamam, iyi. İyi iyi iyi. Şu an güzel. Yenebilirim. Yenebilirim gibisinden bir hype'tayım. Yenebilirim gibisinden bir hype'tayım. Bu